Abi biraz daha sigara gibi şaka kusura bakmasın. Bir Diyarbakır bir Serdar Bırak. Bir de Palolu biri olsaydı tam zaten dörtgeni tamamlamıştı. Dersim, Ahmet.
Gel buraya, gel buraya.
Ben seninle anlaştım.
Arkadaşlarınıza yardımcı olun.
Anaber.
Anaber gelmiyor.
Hocam.
Zaten bir saat rüzgar çarparmış. O kadar kalmamanız gerekiyor. Bir şey anlatacaksanız Eren'in gelmesi lazım. Evet. Eren. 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 Hiç duyulmuyor kimse.
Weil das war früher, das Wasser ist ja natürlich neu und das ist ein paar hundert Meter tief. Und dann ist es sehr hoch.
Burandan gidiyorsun şöyle. Dikey.
Gelin yan yana gelin, sıkıntı yok şu an. Gel gel.
Güzel çıkıyorsa bir tane de benim telefon açık.
Wunderschön auf jeden Fall. Sehr schönes, klares Wasser, schöne Gebirge. Also wir haben auch Leute auf den Bergen getroffen, die haben uns direkt zugewunken. Wir haben Halay gegeneinander getanzt, so mäßig. Also war wirklich, wirklich atemberaubend hier, also wunderschön.
Çok çok sevdim. Kayalar, suyun temizliği çok güzel. Yolda insanları gördük. Karşılıklı el kol salladık. Hatta aşağıda halay bile çektik.
Gefällt mir sehr gut.
8. gündür buradayım. Türkiye'ye daha önce de gelmiştim. Türkiye'yi çok seviyorum. Doğasında, insanları da çok sıcaklar, çok cana yakınlar. Berichten.
Zu 100% kann ich nur weiterempfehlen. Ich habe auch schon sehr viele Fotos und Videos gemacht und freue mich auch schon sehr darauf, das zu Hause zu zeigen, weil ich auch einen Freund habe, der tatsächlich aus Urfa kommt, ursprünglich, also seine Familie, und der hat auch gesagt, wenn du da bist, mach wirklich sehr viele Fotos für mich. Habe ich jetzt auch gemacht, kann ich nur weiterempfehlen, wunderschön.
Sadece önerebilirim buraya gelmeleri için herkese. Şimdiden eve gittiğim zaman resimleri ve videoları göstereceğim için heyecanlıyım. Hatta Urfalı bir arkadaşım var. Bana birçok resim ve video çekmemi önermişti. Ona da gittiğim zaman göstereceğim.
Ben Özgür Akkaya, Diyarbakır Sinema Derneği Başkanıyım.
Bu sene Almanya ile bir projemiz var. Benim şehrim, senin şehrin, bizim şehrimiz diye. Kendi kentimizi tasarlıyoruz. Sur'daki Diyarbakır, Sur'daki çocuklarla ve Bremen, Almanya Bremen'deki gençler ve çocuklarla birlikte kendi şehrimizi tasarlıyoruz. Atölyeler yapıyoruz. 10 günlük bir seyahat için Diyarbakır'a geldiler. Bizler de Diyarbakır ekibi olarak Aralık ayında Almanya'ya gideceğiz. 10 gün orada kalacağız. Projemiz çok keyifli geçiyor. Bugün de Siverek'e geldik Diyarbakır'dan. Takoran Vadisi vardı. Gençler ve çocuklar tekne gezisi yaptılar. Çok eğlendiler. Keyifli ve güzel geçti. Çok keyifli geçti. Herkes çok mutluydu. Doğa harikası bir yer burası da. Buraya gelmekten keyif aldık hepimiz.
Bugün yine Takoran Vadisi'ne geldik, Saklı Cennet'e geldik, Desman Kanyonu'na geldik. Bugün bize eşlik eden misafirlerimiz bir Erasmus projesi kapsamında Diyarbakır'da şehrimize gelen Diyarbakır Sinema Derneği'nin projesi kapsamında bugün burada onları ağırladık. Öğrencilerimiz, gelenler, misafirlerimizin tamamı Erasmus projesi kapsamında geldiler. 15 tanesi yurt dışından, Almanya'dan ve çeşitli illerinden geldiler buraya. Bu büyük bir proje. Özellikle Takoran Vadisi ile ilgili, Desman Kanunu ile ilgili bu bölgenin sit alanı ilan edildiğini duyduktan sonra muhakkak ziyaret etmek istediklerini ifade ettiler. Biz de bugün bunlara rehberlik ettik, öncülük ettik. Grupla beraber Takoran Vadisi'ni, bu saklı cenneti, Desman Kanyonu'nu hep beraber gezdik. Tekne turunu da düzenledik. Bu manada da Siverek Belediye'mize, belediye başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bu bölge turizme kazandırılması gereken bir bölge. Ekosistemi korunan bir bölge. Özellikle yaban hayatıyla meşhur olan bir bölge. Coğrafi güzellikleri her yönüyle bizleri cezbediyor. Biz buradan herkesi davet ediyoruz. Takoran Vadisi'ne gelmelerini bekliyoruz. Turizm sezonu sonbahar için daha yeni açıldı. Çok güzel bir hava var burada. Bu atmosferi herkesin yaşamasını istiyoruz. Özellikle doğa sporlarıyla yakından ilgilenenlerin, su sporlarıyla ilgilenenlerin, doğa kampçılığıyla ilgilenenlerin bölgeye akın etmesini bekliyoruz. Bizlere destek veren, bu projede ortak olan herkese gönülden teşekkür ediyoruz.